Evet dostlar, gene bomba gibi bir deneme bonusunda sizlerle birlikteyim. Bonus sorgulu olarak. Evet kardeşlerim, şimdi sizlere şunu söylemek istiyorum. Bayağı bir kardeşimden öneri üzerine bu videoyu çekiyorum. Çünkü bu deneme bonusunu kullandıktan sonra çekimlerini çok rahat bir şekilde yaptıklarını söylüyorlar. Ben de bunun üzerine bu videoyu çekmek istedim. Çok yeni bir bahis sitesi olmadığını biliyorum ama birçok bahis sitesine göre de çok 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 daha yeni bir bahis sitesi. Yani bu da birçok kullanıcının da hala bu deneme bonusunu denemediği anlamına geliyor. Ve aynı zamanda denemeyenler için de mükemmel bir deneme bonusu arkadaşlar. Neden mi? Hemen bakalım. Starzbet'te bugün neye bakacağız? Yatırım bonusu var mı? Kayıp bonusu var mı? Hoş geldin bonusu var mı? Ve en önemlisi deneme bonusu var mı? Yatırım, hoş geldin ve kayıp bonuslarının olduğunu gördükten sonra hiç uzatmadan dostlar sizlere mükemmel bir deneme bonusu sunuyorum. Tam tamına Starzbet'ten sizlere 300 TL deneme bonusu arkadaşlar. İsterseniz bunu free spin olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz Bet Market'te de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, tam tamına 300 TL deneme bonusu. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Ve dediğim gibi Telegram'dan yazan dostlarım da abi biz buradan yatırımımızı çektik, kazancımızı yayınlayabilirsin rahatlıkla dediler. Ben de bu içeriği ürettim. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olun ki her akşam Türkiye saati 18'de Almanya bölgesinde de arkadaşlar 16'da sizlere hazır bir şekilde videolarım yayınlanmış olacak. Hepinize iyi günler diliyorum.